Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün ALARK Holding hissesini inceleyeceğiz. Şu an bu bir direnci kırmış. Yukarıda yukarıya bir atılım yapmış ve orada kapatmış. Bu iki gün düşebilir, yükselebilir. Buralarda oyalanacaktır. üç gün, beş gün. Bundan sonra eğer aşağı düşmezse yüz on altı nokta sekizin bir sonraki hedefi yüz elli yedidir. Yükselme potansiyeli var. Güzel bir kar bırakır. Takip edilmesi lazım. Dikkat edilmesi lazım. Düşüşte stop olup eğer yukarıda kalırsa hani alım yapabilirsiniz. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.